Alanya Turizm ve Tanıtma Vakfı Olağan Kurucular Toplantısı gerçekleştirildi. Alanya Kültür Merkezi Toplantı Salonu'nda düzenlenen ALTAV'ın Genel Kurulu'na Alanya Belediye ve ALTAV Başkanı Adem Murat Yücel, ALTAV Yönetim Kurulu üyeleri, siyasiler ve davetliler katıldı. Divan oluşturulmasıyla başlayan genel kurul saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Genel kurulun açılış konuşmasını yapan ALTAV Başkan Yardımcısı Mehmet Dahaoğlu, "Alanya'nın en önemli geçim kaynağı olan turizmi yapamaz hale geldik. İnsanlar işsiz, umutsuz kaldı. Yakın ve uzak çevremizden kayıplar verdik" dedi.
Yıllardır tanıtmaya çalıştığımız o güzel şehrimizin sokakları uzun süre maalesef bomboş kaldı.
Başkan Yücel ise Alanya dünyanın en güzel şehirlerinden, turizm olmazsa olmazımız. Dünyada turizmde ilk 5 ülkeden biriyiz. Bu coğrafya bizde olduğu sürece turizmde kat kat ileri gideceğimize inanıyorum diye konuştu.
İnşallah gelecek yıllardan da çok umutluyuz edindiğimiz bilgilere göre ve araştırmalarımıza göre ben daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bu coğrafya bizde olduğu sürece, bu hoşgörü bizde olduğu sürece her yönüyle olduğu gibi turizmde de kat kat daha ileriye gideceğimize inanıyorum.
Ardından Dahaoğlu, ALTAV Yönetim Kurulu'nun 2019-2020 yıllarına ait faaliyet raporu hakkında sunumda bulundu. Dahaoğlu, ALTAV olarak aynı sevgi, enerjiyle Alanya'yı tanıtmaya devam edeceğiz. İlerleyen dönemde faaliyetlerimizi çeşitlendirmeyi düşünüyoruz ifadelerini kullandı.
Personelimizin büyük bir bölümünü maalesef başka sektörlere kaptırdık. Ancak 2022 yılından umutluyuz.
Vakfın gelir gider ve bilançosuyla denetleme kurulu raporu okundu. Yönetim Denetim Kurulu gelir gider bilançosunun ibra edilerek oy birliğiyle kabul edilmesinin ardından ALTAV'ın tahmini bütçesi müzakere edildi. ALTAV'ın tahmini bütçesi 2 milyon TL olarak kabul edildi. Genel kurulda tüzük değişikliği konusu da görüşüldü. Genel kurulda vakfa bağlı iktisadi işletme kurulması ve bankadan kredi kullanılmasının gündeme gelmesi üzerine Başkan Yücel, krediler kısmını iptal edelim, öz sermaye ile olsun, krediye gerek yok, vakıf öz sermaye üzerinden gitsin dedi. Bankalardan kredi kullanılması maddesi hariç sunulan tüzük değişikliği maddeleri oy çokluğuyla kabul edildi.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Altit Başkanı Burhan Sili, bildiğimiz tanıtım argümanlarından uzaklaşıyoruz. Fuar, workshop vesaire bunlardan uzaklaşıyoruz. Dünyada tanıtım artık sosyal medya üzerinden gerçekleşiyor ifadelerini kullandı.
Çünkü dünyada tanıtım artık sosyal medya üzerinden gerçekleşiyor. Bunun artarak devamı noktasında Gayretlerinin olacağını da düşünüyorum. Elimizden gelen desteği de vereceğiz. Tekrar başta başkanımız olmak üzere geçmiş dönem yönetim kuruluna ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni seçilen arkadaşlarımıza da başarılar ve kolaylıklar diliyorum.